Evrenin müziğine hoş geldiniz. Mutfak müziği yapacağız. Onu yepyeni bir aranjeye sokarak tekrar coverlayacağız. Sevgili yapay zeka, ne haber? Aslında etrafta duyduğunuz her şey enstrüman. Benim şarkılarımı bambaşka tarzlarla yeniden coverlayacağım. Evdeki gördüğünüz çeşitli eşyaları kullanarak müzik yapmaya çalışacağız. Bunlar adamımız. Bu zamana kadar yaptığım bütün şarkılar. Bu kadar mı ya benim bütün şarkılarım? Neyse. Şöyle. Titing. Sevgili gitarım, bugün benim için telli çalgı dışında vurmalı çalgı da olur musun? Aslında şarkılar ve tarzlar topraktan ve kültürden gelen bir şey. Kendimizi iyileştiren, kendi ruh halimizi anlatan şarkılar yapabiliriz ve bu bizim bir oyun alanımız olabilir.